Siz gerçekten delirmişsiniz. Bunu öncelikle söyleyerek girmek istiyorum videoya. Çünkü arkadaşlar 2 gün önce attığım videoda altta bir yorum var. Neredeyse videodan daha çok beğeni alacak. Yuh. Bari videoya da beğeni atın lan şerefsizler. Neyse. Jungle hecarim ormanda fullün fullü tek atan bir şekilde oynayacağız. Şirinler jenerik müziğiyle inşallah telif yemezsek oynayacağız. Ve her kill aldığımda da poLAT gibiyim. At büyük şekilde şöyle böyle yazmam gerekecek. Haydi bakalım, poLAT gibiyim yazıyor olacağım. Ve evet, yani aklınıza, fikrinize, düşüneceğiniz bu kafayı başka bir yere verseniz gerçekten ülkeyi kalkındırabiliriz arkadaşlar. Videomuz başlasın. Teşekkürler. poLAT geldi beyler. Evet bakalım, poLAT geldi diyoruz. Girelim, girelim, buyurun. Bunu kesebilir miyiz? Ya ya ah. Ah. Ne oluyor lan burada? Ne oluyor oğlum? Ne ayaksın?
Kimsiniz lan?
Anlat bakayım bana bir.
Kimsiniz?
Anlat oğlum. Anlat. Anlat, dinliyorum. Aynen oradan öyle o flash flash gitmiyor yalnız, haberin olsun. Dur. poLAT gibiyim. Evet. İlk poLAT gibiyimizi acayip keyif alarak yazdım. Ya bu şu hareket bu arada acayip aptalca. Bunu saçma ve mantıksız olduğunu kabul ederek yapıyorum arkadaşlar. Evet. Ve siz arkadaşlar neredeyse videodan daha çok o yoruma beğeni atan kişilere söylüyorum. Siz harbiden delirmişsiniz. Delirmiş kudurmuştan beterdirlerle harbi delirmişsiniz yani. Çok ciddiyim. Oo, Zed'den bir ulti görür müyüz burada? Yakınlarda bir yerde Lilia var. Burada değil. Evet, buraya gireceğim bu arada. Buraya gireceğim. Gel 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 gel. Tık! Oy! Hayır hayır hayır. Az önce 5'tin sen. Nasıl uyku saati ya? Ne uykusu? Ne uykusundan bahsediyorsun? Koştuğum için mi level atladı adam? Ne oldu? Korkudan level atladı lan şerefsize bak. Neyse, sıkıntı yok. Evet, ne yapıyoruz abicim? poLAT gibiyim. Sadece bunu yazacağım. Sadece hiçbir şekilde üzerine bir yaratıcılık veya kelime oynaması yapmayacağım. Tamamen sizin kelimelerinizi buraya döküyorum ki ne kadar rezil bir istekte bulunduğunuzun farkına varın, utanın diye. Bakalım buralarda birilerini bulabileceğiz mi? Mesela Lilia. Ya da geliyorum geliyorum geliyorum, çok iyi. Ora çok iyi abi. Ayakkabıyı da bastım. Selamun aleyküm birader. Hayır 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 hayır. Kaçmak yok. Lütfen. Rica ediyorum senden. Teessüf ederim. Teessüf ederim. Çünkü poLAT gibiyim. Aynen öyle. Oo, çok güzel. Çiçek gibi bir Zed görüyorum orada.
Dadi dadi polis Emre geldi.
Selamun aleyküm. <laughs> Oğlum çok korkmuş olması lazım ya. Polat gibiyim. Evet. Bu arada arkadaşlar bu oyunu TR serverının en tepkisiz chat'i olarak ilan ediyorum. Oyunun başından beri saçma saçma bir sürü yazı yazıyoruz ve bir kişi bir şey demedi yani şu ana kadar. Kendi halimize bıraktılar gerçekten bizi. Utanıyorum şu an. La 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 ejder alıyorlar. La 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 la. Koş koş koş. Koş oğlum koş. Oğlum ejder lan. Lan gitti lan. Çok geç gördüm be. Gel gel. Gel. Selamun aleyküm. Hadi be. Hadi be. Ya kanka gelin lan. La farm yapıyor, yeri gördü adamı beni. Hayır hayır hayır. Lulucuğum yanımda, öyle beni sahipsiz sanmayın şerefsizler, tamam. Gel buraya. Gel. Uykunu başlarım ha. Hadi oradan. Zed flash mı attı şuraya? Hadi. Oradan bir tane yatırdı bizimkiler. Buradan da tepiyi koyup bir tane de ben yatırmak istiyorum da. <clears throat> Gelen olacağını hiç sanmıyorum diyecektim. Zed geldi. Sırtına koydum tepiyi yarıcan. Vallahi Lilia'nın mavisini alacağım. O çocuğu üzeceğim. Ultim de var. Bir şey diyeyim mi? Hadi. Lan. Lan oğlum. Çarpı bekleyelim. Tamam. Maviyi çaldık. Ben Word olduğunu <laughs> düşünüp buradan <laughs> çıkıyorum arkadaşlar. Lili'ye ama Lili'ye çok sinirli abi. Hayır. Ne? Gittim oğlum, ben orada değilim. Evet, açlık yaparsanız başınıza ne gelir görün arkadaşlar. Ben size bunu öğretici rehber aynen. Agam adamlar çok sinirli. Harbiden çok sinirli. Yazdığımı oyunculuklarıyla, playleriyle acısını çıkartarak alıyorlar. O yüzden ne yapacağız? Biraz daha rahatsız etmemiz lazım. Geliyorum. Aha. Geldim. Oğlum çok iyi. <laughs> Gel gel gel. Hayır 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 hayır. Bu sefer olmaz. Bu sefer olmaz. Hayır. Bu sefer olmaz. Gel. Nerede o Lilia? Lili'yi de alalım. Buradaymış. Aa, çok canı var. İt kankam. Gireceğiz gireceğiz. Oğlum hadi ha.
Evet. Hadi lan oradan. Yat, yat aşağı. Çık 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 çık. Ay, Babacım kule. Ebesinin nikahında kule şuradan şurada hasar vuruyor. Lan buraya da vursun o zaman. Buraya da vur, tamam olur. Aa, bu arada killerden sonra şeyi unuttum. poLAT gibiyim. Yazalım. Kimi kesmiştik? Seti kesmiştik. Set değil mi bir de ismini yazayım. Set yazdım bir de yanına. Görüş lazım ejdere. Gerek yok, ben at gözlüğüyle bakıyorum. Anladın? <laughs> Aa, geliyorum lan. Geliyorum lan. Vallahi geliyorum.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm. Uy. Uy güzeldi. Uy bu çok çok tatlıydı. Oh, keyfe geldim. <laughs> Biraz da vergi aldık arkadaşlar. Baskın vergisi. Devam mı buraya o zaman? Ben bunlara devam etmeye okeyim. Oğlum öldü adam. <laughs> Flash'e bak, öldü adam. Adam öldü. Vallahi sakin bir şekilde mavi alıyorum. O savaşa girmem zor benim aga. Aa helal helal lan. Harbi diyorum. Helal olsun be. Lan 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 gör. Lan. Göremedim adamı, göremedim adamı, göremedim. Aa o da öldü. Helal. Helal Galio. Gelin oğlum. poLAT gibiyiz bu sefer. Girerim ki ona. Gel. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Ya ne yapıyorsun kankam? Ne yapıyorsun ya? Kafası karıştı, kafası. Yoğumuyu da bitirdim. Şimdi bundan sonraki eşyamda tahsiller olacak. Polat gibiyiz. Z. Çok acayip saçma ya. Şu yaptığımız hareket hiç mantıklı değil arkadaşlar. Sıfır yani. Çağırın gibi çakır gibiyim. Uy! Reis. Çakırımız da geldi yanımıza. Kral kral. İlk 97 bölüm. Bir TF atın, R atayım. Tamam kral. Evet arkadaşlar. Kim? Hedef kim? En az can kimde? Pyke kaçar. Swain. Swain.
Yani hedef ben miyim Tayfun?
<laughs> Of çok iyi lan. Çok fazla vuruyorum. Selamünaleyküm. Ne haber? Buradaydım evet. La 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 la. La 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 la. Kalbim çıt, gözyaşım pıt lan. Oğlum ölmesem çok <laughs> güzeldi de. O fena tek attık yalnız ha. Adam oyundan çıktı. Öyle bir tek attık ki savaşa gelmeden oyundan çıktı adam. Şimdi sıra tahsillerde arkadaşlar. Let's go. Orada ne oluyor abi?
Gel. Gel bakalım. Şunu bir tek. Oy! Oy! Oy, savaşa girdim bitti. Girdiğim gibi poLAT gibiyiz koçum. poLAT gibiyiz. Ne anlamı varsa. Adamlar hiçbir cevap vermedi asla ve oyun bitti arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Dünyanın en saçma sapan videolarından bir tanesi. Kanalımda binlerce video var gerçekten. Yani neredeyse 8 yıl olacak ve oh, ben böyle bir şey görmedim. Çektiğim en saçma videolardan biriydi. Her poLAT gibiyim yazarken utandım. Aklınızda da hayran kaldım. Bir sonraki videoda neler yapalım yorumlarda yazıp beğendiğiniz fikirleri de yukarı çıkartabilirsiniz beğenerek. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.